Kendi kendine özgüven geliştirmek. Öncelikle baştan uyarıyorum. Zor. Zor, uzun, düşmeli kalkmalı bir yol. Ama eğer gerçekten istersen başarabilirsin. Kendine inanman gerekiyor. Her, her konuda, sadece özgüven geliştirmek değil, her konuda gerçekten istemek ve e, dışarıya dilden söylemesen bile kalpten kendine inanıyor olman gerekiyor. E, bu arada küçük e, başlıklar attım konu dağılmasın diye. Hadi başlayalım. <laughs> Öncelikle benim hikayem. E, ya ben çok özgüvensizdim. Yani mesela bir... Ay inşallah buna yetişirler. Ambulans mı ne? Bak duyuyorsun ambulansın sesini değil mi? Bir şeyleri erteleme. Şu an var elinde. Yarının yok. Pazartesin yok. Aybaşın yok. Hemen başla. Her neyse hedefin, gerçekleştirmek istediğin. Özgüven, özgüven kazanmak olabilir. Ee, ne bileyim dilini geliştirmek olabilir. Her neyse konu. Duyuyorsun sesi. Allah şifa versin inşallah. Biz derslerimden şu videoyu halledelim. Okula da gideceğim. Geç kalıyorum. <laughs> Biz bugün geç kalacağız. Neyse. Mesela bir restorana gidiyoruz, bir kafeye gidiyoruz arkadaşlarımla ve ben kendi siparişimi veremiyordum. Yani ben söylüyorum arkadaşıma, arkadaşım benim yerime sipariş veriyordu garsona. Yani o derece bir utangaçlığım vardı. Derste el kaldırıp söz alamazdım. Ya da ya bireysel değildim en başta zaten. Hani böyle şeydim. E, lisede, ortaokulda falan. Hadi birlikte, hadi birlikte lavaboya gidelim. Hadi birlikte kantine inip yemek yiyelim. Hadi birlikte dışarı çıkıp bankta oturalım. İşte bahçeyi turlayalım. Birlikte hava alalım falan. Hani birlikte. <laughs> Birlikten kuvvet doğar, evet. Ama başta bir birey de olmak gerekiyor ya. Yani ben, ben daha birey olamamıştım. Yani o özgüvensizlik seviyesindeydim. Ee, güzel yol kat ettiğimi düşünüyorum. Şu andaki özgüven seviyemi nasıl anlatabilirim? <laughs> Ha, örnek vereyim. Ee, mesela İngilizce sunum yaptım sınıfta ve bu benim özgüvenimi geliştirmeme çok fayda sağladı. Yani sunumdan önceki özgüvenimle sonraki böyle bir level atlamış gibi hissediyorum. O kriz yönetimini yönetmek, o spontan hani gelişti çünkü biraz. Çıkıp işte İngilizce sunumumu yapmak, işte alkış almak, hocadan bu konuda övgü almak vesaire. Bunlar böyle bir özgüvenim ve egomu e, okşadı mı denir? Egomu, özgüvenimi okşadı. Evet yani böyle. <laughs> Zaten en baştan bu videoyu çekiyor olmam bile aslında o özgüvensizlik seviyesinden ne kadar yükseğe çıktığımı gösteriyor. Değil mi? <laughs> Daha başka bir videoda kendi tecrübelerimi belki anlatabilirim. Daha uzun, daha derine girebiliriz bu konuya. Şimdi hızlıca diğer başlığa geçelim.
Şimdi deneme yanılma ve tuğla örme diye başlık atmışım. Ee, ya böyle bir şey olmayacak, anladın mı? Hani e, bal kabağı masalında var ya, böyle geliyor peri, hadi bakalım falan, hani kahkül kedisi. Böyle bir şey yok. O sihirli değnek, o peri sana gelmeyecek. Bir gün uyanacaksın ve ben artık özgüvenliyim. Hani böyle bir şey yok. Üzgünüm. Yani gerçekler biraz acı ve sert gelebilir sana ama böyle bir şey yok ya. Gerçekten. Böyle <clears throat> yapamam, yapamam, yapamam diyeceksin. Ve hani yapmak zorundayım, yapmak zorundayıma dönecek o. Deneyeceksin, deneyeceksin, düşeceksin, rezil olacaksın, hata yapacaksın. Ya öncelikle buna zaten izin ver. Diğer maddede bununla, bununla alakalı. Mükemmelliyetçiliği bırak. İnsanlar ne düşünürü bırak. Rezil olur muyum korkusunu bırak. Bunlar tabii ki başka başka videoların konusu ama işte hepsi birbirine çok bağlantılı bence bu konuların. Evet, diğer videolarda bunu, bunları da konuşacağız zaten. Ama sadece, sadece hata yapmaya izin ver kendine. Yani mesela bir çocuk e, emeklemeye çalışıyor. Hani <laughs> salak düştü falan mı yapıyorsun? Ya da hani yok yok deneme düşersin mi diyorsun çocuğa? Hani düş, dizin acısın, kafan kırılsın, düş ama düş kalk. Hani bu arada başlıktan da anlaşılacağı üzere kendi kendine. Yani kendi kendine düşeceksin, kendi kendine elinden tutup ayağa kaldıracaksın kendini. Hani biri sana yardım etmeyecek, biri sana, sana e, bu yolda yalnızsın. Vallahi çok müsait girdim yine. <laughs> Bu video biraz böyle bir seni kendine getirmek istiyorum. Kendi kendine gel. <laughs> Evet ama öyle yani. Kimse yapmayacak bunu. Sen kendine yapmak zorundasın. Sen kendin için savaşmak zorundasın her konuda olduğu gibi özgüven geliştirme konusunda da. Evet. Hata yap, rezil ol. Yol ol yani. <laughs> Korkma, dene. Gerçekten. Bu örnekte söylediğim tuğla örmek de şuradan geliyor. Şimdi bir tane tuğla alıyorsun. İşte garsona sipariş vermek. Çok zor. Evet, işte yapabilir misin falan filan. Veriyorsun siparişi ve o ilk tuğlayı koyuyorsun, yerleştiriyorsun. Daha sonra iki gün sonra, on gün sonra, bir ay sonra başka bir kend, yani kendini geliştireceğin, özgüvenini geliştireceğin bir fırsat karşına çıkıyor. Bunu fark ediyorsun, kaçmıyorsun, korkmuyorsun, üzerine gidiyorsun. Korkularımızın üzerine gitmeliyiz. Bu, bununla da alakalı bir video çekeriz. Üzerine gidiyorsun ve ikinci tuğla, hop, birinin yanına koyuyorsun. Böyle böyle e, sen aslında özgüvenini sıfırdan inşa etmiş oluyorsun. E, hedeflerin için mesela şöyle aklımızda, hayalimize canlandıralım. E, yukarı doğru işte tuğlaları diziyoruz ya. Birinci hedef, işte birinci şey e, En basitten tek başına kantine gidip yemek almak diyelim. Bunun için iki tuğla yeterli. Ve o iki tuğlayı yerleştirmişsin üst üste. Evet, gittin, hop onu da yapınca böyle oyun gibi düşün. Üçüncü tuğlayı kazandın. Daha büyük hedefler için o tuğlaları arttırarak devam etmen gerekiyor. Yani ben birden böyle hadi ben İngilizce sunum yapayım yüz kişinin karşısında deseydim anksiyete ve panik ataktan geberirdim. <laughs> Dürüst olalım, geberirdim. Ama ondan önceki o küçük küçük tuğlaları dizdiğim için o büyük hedefe, gerçi büyük de değil ama benim için büyük. Bu arada bazı insanlar e, empati konusunda çok iyi değiller. Hani şey muhabbeti var ya, eşekten düşenin halinden eşekten düşen anlar. E, mesela senin sana zor olan şeyler başkalarına kolay ya, anlayamıyorlar. Mesela ailemde hani telefona sipariş veremiyorum ya. Hani nasıl ya falan, hani onlara, onlara çok kolay, çok basit. Ama bana çok zor. <laughs> Benim için zor yani. Bunu anlayamıyorlar. O yüzden e, önceden anlatmaya çalışıyordum. Şu anda e, an, kendimi anlatmaya çalışmaktan çok kendimi kendime anlatmaya, kendi kendime anlamaya çalışıyorum. Evet, bu arada e, zor. Yani ben yaşamış bir, o eşekten düşmüş biri olarak seni en iyi anlayan kişiyim burada. Evet. Ama oluyor ya. İkinci telefondan sonra, üçüncü telefon, o siparişler, insanlarla iletişimin falan kolaylaşıyor. O tuğlalar birikiyor. Özgüvenin gelişiyor. Evet. <laughs> Ee, ve son başlığımız. Bak burası çok kritik, tamam mı? Burayı lütfen dikkatini ver. Şimdi özgüven ve ego, narsistlik ve kibir. Bunları birbirinden ayırmamız gerekiyor. Ee, yani özgüvenli olacağım deyip yola çıkıp narsist ve kibirliye de varabiliriz. <laughs> Ee, buradaki bence ben kafamda böyle ayırıyorum. Ee, kıyas, yarış. Yani tuğlalarını diziyorsun ya, hani bir gözünde yandakiler de böyle. Yani, aa, onun kaç tuğlası var falan. Kıyasa girme. Kendi yoluna bak. Kendi hedefine yürü. Kendi tuğlalarına odaklan sadece. Başkalarınınkine değil. Ee, daha böyle spesifik bir örnek vereyim mesela. Özgüvenli insan şöyle diyebilir. Ee, ben güzelim. Egolu insan, özgüvenli insan. Ego eşittir özgüven tutuyorum. Narsist eşittir kibir tutuyorum. İşte egolu ya da işte özgüvenli bir insan şunu söyleyebilir. Ben güzelim. Ama sen de güzelsin. Hepimiz güzeliz. Bence bütün kadınlar çok güzel. Burada bu şaka değil. Böyle düşünüyorum. Bütün kadınlar güzel olduğunu düşünüyorum. Bütün erkeklerin de yakışıklı olduğunu. Vallahi dürüst insanım ya. Hiç yalan söylemiyorum. <laughs> Yani evet. <laughs> Erkeklerde şey mevzusu çok bence bariz. Karizma ve yakışıklılık farklı şeyler.
Öyle biraz toparlayalım. <laughs> Neyse yani bu ego ve özgüven. Ama şu, ben hepinizden güzelim. Bu odadaki, bu ülkedeki falan en güzel kadın benim. İşte bu narsistlik, <laughs> bu kibirlilik, bu böyle insanlara üstten bakmak. Üste ol, olma demiyorum sana. Çünkü e, ne kadar işte birbirimize yarışmayalım, aa, çiçekler böcekler falan, böyle bir hayat yaşamıyoruz. Hayatımızın her alanında rekabet var. Sistem bu. Bunu maalesef değiştiremeyiz. Keşke değiştirebilsek, elimizden bir şey gelse ama e, o iğrenç sistemin, o kirli sistemin içinde temiz kalmaya çalışalım, anladın mı? Yani üstte ol, iki tuğla, üç tuğla yukarıdan ol, yukarıdan gör insanları. Ama bunu böyle insanları ezecek, aşağılayacak şekilde yapma. <laughs> Senden yukarıdayım falan. Daha şu pencere daha bana hitap ediyor. Evet, başarabilirsin. Bak ben üç tuğla yukarıdayım. Sen de devam edersen gelebilirsin benim yanıma. Hani daha böyle yapıcı ve hani şey insanlar var ya, üzerine basarak yükselmeye çalışan. Hayır. Birlikte hani gerekirse elinden elini ver bana, elini tutayım. Bu videonun amacı da o zaten. Hani sana şu an böyle elimi uzatıyorum. Elimi tut, hani seni yukarı çekeyim. Hani yüksel, benimle yüksel, anladın mı? Birlikte yükselelim. Bu işte daha özgüven, ego. Öbürü kibir, narsistlik. O güzel değil. <laughs> Değil. Ee, evet, bu kadar. Buna da dikkat etmeni rica ediyorum. Tamam. Tamam. <laughs> Ve okuluma da geç kalıyorum. Evet. Vergi hukuku dersim var. Ne kadar mutluyum. <laughs> Evet, bu kadar. Kısa tutuyorum videoyu. Daha böyle benim hikayem kısmı aslında uzayabilir. Çıkardığım, kendi hikayelerimden, kendi tecrübelerimden çıkardığım dersleri daha uzun uzun anlatabilirim. Ee, ilgini çeker mi bilemiyorum. Çekerse işte beğeni atarak, yorum yazarak vesaire daha detaya inebiliriz. Daha bu başlıkların alt başlıklarına inebiliriz. Evet, bu kadar. <laughs> O zaman kendi kendine bölümümüzün sonuna geliyoruz. Bye. Bu arada bu tarz videolar görmek istersen abone olabilirsin. Zil falan var. Çan ya da neyse onu açabilirsin. Evet, bu kadar. <laughs> Küçük bir hatırlatma yapayım dedim. Çünkü gerekiyor yani. Bu ben de kendimde yaşadım. Çok sevdiğim bir kanal. Sonra işte abone oldum diye hatırlattılar. Sonra baktım cidden abone değilmişim. <laughs> Ve hani aylardır takip ediyorum kanalı. Çok seviyorum falan. Öyle hatırlatmak gerekiyormuş yani. O yüzden minik bir hatırlatma geçtim. Bu kadar. Şimdi geç kalıyorum. Çıkmam lazım. <laughs> Hoşça kal. Bay bay. Kendine ve sevdiklerine çok çok iyi bak. Hoşça kal. Sağlıcakla, mutlucakla kal. Bay bay.